O burada Ender abi var.
Hem de abi var. Gel kesek bunu.
Ender abi.
He.
Boş ver oğlum, uğraşma ya.
Gelemez ki.
Oo, çok güzel yere düştüm.
Sen suya doğru mu gittin?
Evet. Rahat ol, ben patlamadım.
Ha tamam. <laughs>
<laughs> Genel olarak biliyorum ben patlıyorum ama bu sefer ben patlamadım.
Ben iş çekişi gördün mü?
<laughs> Evet, Allah'ım şükürler olsun.
Allah patlarsa verir.
Merhaba abi.
Merhaba Mülayim abi.
Merhaba canım.
Ne haber? Ne haber Amorti Kazım?
Bu adamı da istemem. Bu adamı da istemem. Oğlum ben yanlışlıkla şeyi atmışım ya.
Amına kodum yarasası bak. Aa kömür.
Vallahi. Ben yanlışlıkla kalkanımı atmışım.
Hayda. Yaparız, demirimiz çok var. Demir buldum ben.
Sana gelmiş olabilir mi? Biz şeyken o zombi karmaşasında.
Yok kanka.
Az siktir. Bu sefer sen patlayacaksın. Ben seyredeceğim. Evet işte bu. Bundan bahsediyordum. Boy. İyi boy.
Kanka bir şey diyeceğim. Biz geri nasıl döneceğiz?
Allah bilmiyorum. Allah büyüktür.
Abi yücü.
Hani? Shoulder peek. Gel gel. Gel oğlum, zehirli.
Amına koydum da.
Öldürdün mü?
Öldürdüm.
Böyle ölüyoruz.
Vurmayın lan. Vurmayın. Allah çürük etine kadar var yer.
Gel gidek ya. Gel yukarı gidek. Bu üstümüzdekileri atak, sonra buraya tekrar geliriz.
Kanka zehir 25 saniyeliğine zehir atmış.
Aha. Amcaoğlu bu bana vuruyor. Shoulder peek.
Aa ölüyordum. Orospu çocuğu.
Ben sol taraftan gelmişim. Buradan gelmişim.
Aa bana et atsana. Etin neyin var mı?
Kanka etim yok. Zombi etim var. Atayım mı?
Canım dolacak mı ama? Onu yersem sıkıntı yaşamam mı?
Bilmiyorum ki. Açlığın hızlı gider, canın dolar diye biliyorum, öyle bir muhabbet.
Biz buradan mı gelmiştik lan?
Ben buradan geldim. Aynı yere gidiyor ya. Değişen bir şey yok. Dur şuraya yer yapacağım.
3 canım var, hiç yaklaşmıyorum kanka.
Gel sen gel. Oğlum o yüzden gitmemiz lazım. Şurada ne var? Adam var. Aha bana atıyor hem de kalkanım yok. Aa aşağı düştü. İnşallah ölmüşsündür amin. Ananı satayım. Amcaoğlu amcaoğlu amcaoğlu.
Kalkanım var, kalkanım var.
Sen doşla ben zıplayayım üstüne.
Tamam. Ananı sikeyim, creeper de var. At üstte üstte atla.
Oy, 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 oy. Ben gidiyorum kanka, kaçtım hızlı. Benim de 3 kalbim var.
Kaç. Ananı sikeyim. Urva orospu.
Kanka bunny yapa yapa gidiyorum biliyor musun? Buraya şey attım. Oğlum bir de yukarıda geceyse var ya, bende yarım kalp var biliyor musun şu an?
Ciddi mi?
He. Sen hala kurtulamadım oradan.
Gelmek için mücadele veriyorum. Bir dakika. Kaç level olduğumu nasıl göreceğim lan?
Kanka gece ve üstte şey var. İskelet var. Bekleyeceğim ben.
Tamam. Yaptık abi.
Evet. Abi yukarıya çıkarsam her türlü öleceğim.
Kerem,
Oo büyücü de var ya. Abi bura ne böyle ya? Bak biliyor bir de şerefsiz. Nereye gitsek orada.
Kerem inşallah buradan sağ salim. Geliyorum. Sen buradan blok koyarak falan mı çıktın kanka?
Evet blok koyarak orada dümdüz tahta var böyle çıkıyor. Tam oradan çıkabilirsin. Korkudan arkamda peşimde zombi ve iskelet vardı. Mecbur öyle çıktım.
Koşamıyorum ki amına koyayım.
Şeye mi attın? Chest'e mi attın? Başına kürekle vuracağım. <laughs> Amcaoğlu kürekle vurdum baş.
Ya bu orospu çocuğu gene geliyor ya.
<laughs> Gene mi geldin? Beni çok seviyorlar ya.
Sen çek, ben kafasına kafasına vurayım.
Adamsın.
Kanka bizim yemeğimiz yok mu?
Bilmiyorum ki.
Sanırsam yok. Baba şu zombiyi başını keseyim de.
Ben olta yapacağım ya.
Aa, iki tane iskelet var amcaoğlu. İskeletlere gireceğim de.
Olta nasıl yapıyorduk ya?
Ne oğlum, ne bağırıyorsun bana? Git tut onları. Koş.
Sana değil zaten, onlara bağırıyor. Onlar sana vuruyor ya.
Git babam köpeğe bak bak bak. Ananı sikerim, köpeğime vurma.
Kıs kıs.
Ama Mehmet suya atladı.
Balık tutuyorum.
Gel oğlum. Gel oğlum. Gel kuzum benim gel. Çık. Hayır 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 hayır. Oğlum öldürecekler sen ya. Ha tamam. Yanıyor orospu.
Oğlum sen uzağa gittin mi o senin yanına otomatik şey yapıyor zaten, ışınlanıyor. Ula bir de büyük kitabı çekmem yok mu sudan? Ne iş?
Oy baba sen nasıl bir yiğit o? Kemik düşürdü. Aslanım lan. Gel lan kemiği sana vereceğim gel. Baba bir de çırpınıyor ya şuna bak. <laughs> Çok iyi. Amcaoğlu burayı şimdi kana buluyorum.
<laughs> Hayda.
Her tarafı ot yaptım ama. Bir sürü kemik tozumuz var.
Kanka ekebildiğin kadar ek. Bu oluşanlar var. Onları da çekersin. Dayı nasıl atıyorum bak. Balık tutunca level artıyor mu lan?
Aynen öyle.
Artıyor galiba.
Baba 10 tane şey bulduk. Sen çapanı bana atsana hazır çekmişken.
Kaybolma laneti. Kırılmazlık 3. Ne atayım? Çapa.
Çapanı.
Al kanka.
Hı hı.
<laughs> Suya baktığım için suya gitmiş amcaoğlu. Sana doğru atmam işe yaramıyormuş. <laughs> Aldın mı?
Amcaoğlu bulamadım zaten. Çapa yapacağım.
Ya yap bir tane ya. Tahta çapa yapmıştım. Zaten bir tane taş yap. Sana diyorum ki balık tutarken beni rahatsız etme. <laughs>
Lan amına koyayım. Ağaç büyüdü bir anda.
Korktun mu?
Üstüme. Üstüme büyüdü piç.
Korkuya düştüm.
Kanka yemek lazım ha.
Kanka 4 tane balık var, dur atayım sana. Neyse şunu da tutayım da. Ana çapa yüzeye çıktı ya oğlum.
<laughs>
Vallahi çapa yüzeye çıktı.
Yaptıktan sonra çıkmış yavşak.
He. Al onu, zayi olmaz. Tak.
Baba şeylerimiz, buğdaylarımız yetişmişti, onları topladım.
Kanka balık atıyorum sağdakine. 5 tane attım. Ula bir büyük kitabı gelse var ya amcaoğlu. Güzel olur ya. Yoksa onu değiştirdiler mi artık, şeyden büyük kitabı gelmiyor mu? Sudan.
Vallahi bilmiyorum ki. Bize biraz daha şey lazım.
Ney?
Tohum.
Acep ne dur ne dur. Büyülü yay. Güç onarım. Amcaoğlu sudan iyi şeyler çıkıyor ha.
Acaba artık büyü kitabı çıkmıyor da şey mi çıkıyor? Direkt büyülü malzemeler mi çıkıyor?
Bilmiyorum ki. Olabilir.
Şey desen amcaoğlu ben de bilmiyorum, sen de her şeyi <laughs> bana sor.
Vallahi ben de bilmiyorum yani ciddili.
<laughs> Arkadaşlar 5000 like gelirse büyülü kitap çıkaracağım.
Büyülü şey, büyüyü nasıl bulacağız? Büyüyü nasıl çıkaracağız öğreneceğiz ama.
5000 like gelirse oyunu öğreneceğiz, söz. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Balık tutmak daha iyi ya. Valla suya girip o yarım saat o balıklara vurmayla uğraşmaktansa.
Al biraz yemek ye Yiğido.
Bizim sana bir şey söyleyeyim mi? Zırh yapsana ya.
Öyle mi?
Biz çok...
34 tane daha var ha yarış. Var var bayağı var. Bakayım. Kanka 64 siteğimiz var.
Ana balon balığı geldi. Kirpi balığı geldi. Kanka yap işte.
Gel. Neredesin?
Yandayım. Ha baba ya şöyle ya. Bir de bana şey yap la.
16 tane de kaldı hatta.
Bir de bana kalkan yap li.
Yapalım.
Büyülüleri gördün mü büyülüleri?
Gördüm gördüm.
Ha. Baba yapıyoruz bu işi.
Al kanka bunu da istiyorsan.
At kanka. At benim üstüme gelir zaten ya. Attım mı?
Aha.
Bak. Şu balon balıkları ne işe yarıyor onu bilmiyorum. Yeniliyor mu bu? Dur bakayım yiyeyim amcaoğlu, ölürsem kabrime gelme.
Ölme ha. Şurada creeper vardı sanki ya.
Tabii. Bir şeyi vardır bunun da.
Orası bir şöyle creeper. Lan tavuk! Sen nasıl dışarıya çıktın lan?
O belki o da spam olmuştur.
Olabilir.
O değil. Hiç böyle koyun moyun şey olmuyor lan.
Ha. Bizim köpekler yedikten sonra daha çıkmadılar.
<laughs> Allah yanlışlıkla çektim. Şey yapsana.
Baba hava şu an güzel ha. Heh. Abi.
Ağaçları kessene.
Geçeceğim.
Yunuslar nasıl zıplıyor ya. Ne çıktı lan? Kase çıktı sudan. Sana bir söyleyeyim mi? Büyük kitapta çıkar ya.
Saldır oğlum amına koyayım. Hadi girek şunlara.
<laughs>
Aa. Sana vurdum ha yanlış. Özür dilerim çocuğum. Tut oğlum onu. Orası bir şey değil. Gel, gel iskelete. İskelete gel şu yavşağı gel.
Uks uks uks. Ana başımın dibinde ağaç büyüdü lan.
İskelet kaçıyor lan köpekten. <laughs> Yavşak nereye kaçıyor?
<laughs> Kemik ya.
Gel oğlum.
Peşine düşebilir.
Şurada bir yumurta kırayım da. Onu.
Ama zırhı yapmamız iyi oldu he. Bence daha kolay kolay artık böyle şey etkilenmeyiz.
Ha, bence de.
Bir de yemeği çözdük mü tamam. Zaten şey full oldu mu? Neydi onun adı? Yemek full oldu mu kalp otomatik doluyor ya.
Aynen öyle.
Çok dert değil. Bakalım. Balık biraz sıkıcı oldu ama mecbur yapacağız. Başka türlü yemek kasamayız ki. Şey de çok geç büyüyor ya.
O
Ben onu anlamadım.
ya
O bizim ektiklerimiz niye çok geç büyüyor? Acayip geç büyümüyor mu?
bence de çok geç büyüyor ki hala o ekip aşağı indiğim çıktığımız zamandan beri bu onlar hala büyümemiş amına koyayım.
Yani sağında sana doğru bir tane böcük geliyor.
Ha biliyorum.
Senin getirdiğin böcük bana takıldı ya.
Tavuk. Madem çok tavuğumuz var.
Tavuklara şey versene. Neydi onun adı?
Tavuğun birini öldürdüm. Ne vereyim?
Şunlardan. Tohumlardan versene. Şu tohumlardan. Onlar ha yok.
Gidip içlerine mi atayım?
Böyle sağ tık yap onlara. Birine verme.
Ha.
Parça parça. Mesela bir sağdakine ver, bir soldakine ver. Böyle çiftleşsin onlar.
Anladım anladım. Yalnız oraya gidemiyorum. Creeper falan var. Geliyor şu anda. Sen kaç, ben sikeyim onu dalanı. Git.
Buradan bana kilitleniyor ya. Tavuklar ya. Üçlü mızrak. O mızrağın saldırısı 9'muş lan. İyiymiş he.
Al oğlum. Sen de al oğlum. Sırasıyla beyler. Ana nüfus artışı. Ana. Çiftleşin lan.
<laughs> Tavukları çiftleştir.
Al. Bir tane de yumurtadan çıktı. Bir tane de yumurtadan çıktı, çok iyi. Amcaoğlu bayağı bir iskelet tozumuz falan da var ha bayağı.
Bu da kase mase de düşürdük. Süper kanki.
Lan! Ananı sikeyim.
Oy velet zombi.
Kaç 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 kaç.
Ana kılıcım gitti ya. Kürekle vuracağım.
Ben savunuyorum. Vur.
<laughs> Kürekle öldürüyorum.
Piçe bak, gördün mü?
Ben bir tane kendime kılıç yapayım ya.
Yap abi. Ben de eski örümcek ağabey var. Şunu bir keseyim.
Sana da yapayım mı demir kılıç?
Yap.
Bence ufak ufak her şeyimi...
Kılıç mı iyi olur? Balta mı iyi olur ya?
Vallahi kılıç hızlı vuruyor diye ben kılıç yaptım bu sefer.
Ha olur olur olur. Kılıç yap o zaman.
Al kanka, attım sana. Şeyin arka...
Örümcek gözü ne işe yarıyor kanka?
Büyüde kullanılıyor. Şurada bak şeyin arkasına düştü ya.
Öyle mi?
Crafting table'ın arkasına düştü.
Aldım.
Tamam. Ben gidiyorum balığa.
Tamam.
Balıktan şey düşüreceğim ya.
Sen açlığın var mı açlığın?
Büyük kitabı. Kanka açlığım yok şu an.
Tamam.
Senin tavuğu da ben almışım lan. Lan balıkları ne yaptın?
Olsun olsun, afiyet olsun.
Aldın pişirdin değil mi?
Kanka balıklar neredeydi ki?
Ben atmıştım galiba. Pişirmeye mi attım? Sandığa mı attım bilmiyorum. Şeydeydi galiba ya. Fırındaydı.
O zaman ben yedim az önce ya.
Ha, iyi yapmış. Zaten dedim mi sana getirdim onları.
Lan amına kodumun sülüğü. Git lan.
Vallahi ya.
Önce bir saniye.
Cehu hazırsan çıkalım balım. Ben diğer tarafa gidiyorum.
Git abi. Ben de balık avlamaya.
Oltayı da uzun attım uzun.
Ben de manuel balık avlamaya çıktım.
E sen de bir tane olta yap.
İpimiz yok ki.
Var. 4 tane var bende.
Ha bende de 2 tane var. Yaparız o zaman abi.
Kanka zaten 2 tane ip yetiyor. 3 tane şey koyuyorsun çapraz. Çapraz çubuk koyuyorsun 3 tane. Altına da 2 tane aynı hizada ip koyuyorsun.
Geliyorum o zaman. Ben kayıt 2 saat oldu lan, dur dur.
<laughs> 2 saatlik kayıt. Bekle sabret. Çek. Aynen.
Ha, bu ne lan?
Şişe verdi.
Su şişesi etkisiz.
Şimdi büyük kitabı gelse çok güzel olur ama o şey gelse var ya, kırılmazlık falan.
Baba oraya yaklaştık, adamlar direkt bize vurmaya. <clears throat> Ne saklıyorsunuz lan orada?
Bir de uzaktan vuruyor ya, o kötü ya.
Ha.
O zorlaştırıyor. Ama böyle bir şey atıyor elektrik gibi.
Onları neyle öldürebiliriz acaba?
Heh, aynen öyle, ben de tam onu soracaktım. Arkadaşlar bilenler yoruma yazsın. 5000 like oraya <laughs> hiç gidemeyeceğiz.
Kanka çünkü düşük istiyorsun 6000 like.
Harika.
Ya.
100.000 like'a.
Bir yandan da o ışıksız yere bakıyorum amına koyayım. Şey spawn olursa patla.
<laughs> Ben hiç oraya bakmıyorum lan. Arkamdan creeper gelse var ya gelir yani. Hiç bakmıyorum. Patlar direkt. Boom.
Ben bakıyorum işte. Korkudan bakıyorum abi ne yapayım. Yaşandı yaşandı. Daha önce yaşandı.
Baba su hiçbir pok vermedi ya. Hiç beklediğim randımanı yakalayamadım. Başta iki tane büyülü şey çıkınca. Ama 26 tane balık tuttuk.
Oy.
Allah bereket versin.
Vallahi kancam atarım.
<laughs> Beni niye tutuyorsun?
Seni de tutacağım.
Evet. Arkadaşlar bir ton yemek kastık. Yine madene gideceğiz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet.